Şimdi arkadaşlar doksan beş B P M bir asma davul zil bozuk bir loop'u düzeltmeye çalışacağız. Şöyle ben diğer ekrandan aldım, taşıdım, bıraktım. Şimdi ilk önce ilk yapmamız gereken loop'u en başa çekmek. İkincisi, bu loop doksan beş B P M yazıyor üzerinde. Hemen B P M'imizi doksan beşe ayarlıyoruz. Bakıyoruz ki tutuyor mu? Eh, biraz tutar gibi. Heh, şimdi sonda eksik var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bir. İkincisi, başta geç var. Şurada. Bunun birinci çizgi üzerinde olması lazım. Hemen loop'a iki sefer tıklıyoruz. Audio Editing'i açıyoruz. Büyütüyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan yine ben eski gösterdiğim gibi şuradan tıklayıp mümkün olduğu kadar geliyorum, büyütüyorum. Şimdi bunu buradan temizlememiz lazım. Sağa tıklıyoruz arkadaşlar. Range Selection, Selection alıyoruz. Loop'un başlangıcını daha en başa kadar o boşluğu tutup çekiyoruz. Delete'e basıyoruz. Şimdi loop'umuz en başa geldi. Bunu kapatalım bir. Şuradan bakalım. Bir dinleyelim önce. Biraz sesini kısalım şunun. Evet, iyi gibi gözüküyor ama şimdi bunu looplayalım şuradan. El çıkıyor arkadaşlar. Bakın şuraya gelince basıyoruz. Turuncu oluyor. Bunu şuradan da açıp kapayabilirsiniz. Açıyorum. Bakalım döngü tam net gelecek mi? Bakın bir aksama oldu. Şuradan gelelim.
Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi yapacağımız ikinci işlem. İki zaten audio editing açık. Bunu açıyoruz. Şimdi audio warp yapacağız arkadaşlar. Şuraya gelelim. Şu audio warp. Şuraya tıkladığınız zaman audio warp çıkacak. Basıyoruz. Şurada enable warp diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada en başta olduğumuz için şuradan sıradan bunları ölçü çizgilerini oturtacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerleyip şöyle ölçüleri oturtuyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Ta ki ritim bitene kadar arkadaşlar. Bu böyle süre gelecek. Bakın fazlalık kaldı. Şuraya üçgene geliyoruz. Çekiyoruz. Bırakıyoruz. Devam edelim. Bu şekilde sona kadar gideceğiz arkadaşlar. Şimdi en sona geldik. Audio warp'ını yaptık. Şimdi sona kadar olan şeyi dinleyelim, editing'i. Pardon. Şöyle biraz geriden gel. Bakın sonda yine bir boşluk oldu. Bu boşluğu gidermek için son ölçüde atak var bakın arkadaşlar. Son ölçünün yarısında, pardon, şurada. Şimdi şuradaki boşluğu kapatabilmek için makasımızı alıyoruz. Şu son ölçüyü ikiye bölüyoruz. Bunu siliyoruz arkadaşlar. Son ölçünün başının orta başından alıp şöyle kesiyoruz. Şuraya gelip parmak işareti çıkıyor arkadaşlar. Şöyle uzatıyoruz. Ne oldu?
Evet. Amacımıza ulaştık. Sonra şunları işaretleyip X'e basıyoruz arkadaşlar. X. Bildiğimiz X. Bu ne işe yarıyor? Şarkıların arasına cross, yani eklerin arasına crossfader ekliyor. Yani çıt pıt yapmasın diye. Yani klip yapmasın diye. Evet, şimdi loop'u açalım tekrar. Yani şeyin döngüyü açalım. Şu ikinci ölçüden gelelim bakalım. Başa dönerken aksama olacak mı? Evet, loop'umuz çözümlendi. Şimdi arkadaşlar bu doksan beş B P M. Şunu e, işaretliyoruz komple loop'u. Şuradan audio e, iniyoruz aşağıya. Bond Bounce Section basıyoruz arkadaşlar. Bunu bir replace, bir bütün haline getirdik arkadaşlar şimdi. Bu loop bir bütün. Yani ekleri göremiyorsunuz bakın. Ekler gitti. Şimdi tekrar dinleyelim. Evet, başarıyla loop'u halletmiş olduk. Şimdi bu loop'u istediğimiz B P M'e aktarabilmek için şuradan e, medya medyaya geliyoruz. Open Pool Window. Audio tıklıyoruz. Biz hangisini bounce'ladık arkadaş? Bu doksan beş diye gözüken orijinal şey, e, şuradaki üstteki doksan beş diye gözüken bizim içeriye aldığımız loop. Bunu ellemiyoruz. Şuradaki doksan beş tıklıyoruz arkadaşlar. Şuradaki tike, yani e, B P M'i uyumlu hale getiriyoruz. Şimdi bakın. Şunu yan tarafa çekeyim. Şimdi bakın tempoyu yükselteceğim. O da yükselecek. Bakın. Şöyle çok absürt bir şekilde yükseltiyorum. Fark anlaşılsın diye. Düşürüyorum. doksan beşte bunun B P M'i. Düşürüyorum doksana veya seksene düşüreyim. Biraz daha şey olsun. Veya yetmişlere gitsin. Şimdi arkadaşlar bunu gerçek temposuna alıyoruz. doksan beş.
Gerçek temposunu aldık. Bu şekilde biz bunu convert diyeceğiz. Yani düzgün bir ritmi elde etmiş olacağız. Şuradan <clears throat> şuraya şöyle yazalım. İsmini değiştirelim. Hmm. doksan beş, şu Malatya'yı kaldıralım. Şuraya OK, OK anlamına gelen bir şey yazalım ki farkı anlayalım. Şimdi bunu editing şey file'dan pardon file'a geliyoruz. Export audio mixdown. Tabii ben de yan ekrana çıktığı için. Şimdi <clears throat> şuraya bir şey yazmamız önemli, önemli aslında da. Öyle yazalım. Öyle gönderelim, daha şey olur. doksan beş e, B P M asma davul e, ve zil yazalım. Davul ve zil. Tamam. Şimdi şuradaki çarka geliyoruz arkadaşlar. Setup yani bu. Setup'a geliyoruz. Buradan burada bir şey varsa kaldırıyoruz benim yaptığım gibi. Şuradaki name'i tutup buraya bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın doksan beş B P M asma davul ve zil. OK diyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan stereo out'a işaret koyuyoruz. Eğer bu multi ise veya single da olabilir. Stereo out. Multi ise single ise fark etmiyor. Stereo out'a, çünkü buradaki isim verecek. Şuradan da şuradan da file path'tan göndereceğimiz yeri soruyor bize. Nereye göndereceğiz? Browse'a tıklıyorum. Masa üzerine işaretliyorum. Kaydet diyorum. Buradan göndermek istediğimiz M P üç mü göndereceğiz? W A V mi göndereceğiz? E, kilohertz'i ne kadar olacak? Bitrate değeri, şey bit değeri, bit depth değeri ne olacak ona bakalım. Yani şimdi M P üç yollayalım. M P üçe bastık. Şimdi burada File Type Settings. Şurada yüz yirmi sekiz kilobayt saniye yazıyor. Şunu al, işaretleyelim tıkı. üç yüz yirmi kilobit yapalım. dört yüz, dört yüz kırk, kırk dört nokta yüz pardon. O zaten o şekilde gidecek. Şuradaki monoyu falan ellemeyin. Mono gider yoksa. Mono göndermek istiyorsanız monoya tıklayabilirsiniz.
Buradan export demeden önce şu yukarıdaki olayı unutmuyoruz. Şu timeline'ın üzerinde looping'i açıyoruz. Bunu açmazsak, şöyle yaparsak burası da boş gider arkadaşlar. Tam ritim ebadı kadar bunu açıyoruz. Bundan sonra ona dikkat edelim. Export diyoruz arkadaşlar. Direkt masa üstüne gitme, gidiyor şimdi. Gitti. Şunu kapatıyorum. Don't save diyorum. Çünkü bu çalışma olduğu için. Şunu da kapatalım. Cubase'i tamamen kapatalım. İşte ritimimiz burada arkadaşlar. Şimdi sağdan sağdan bu kadar arkadaşlar. Yapmamız gereken bu loop'u artık gerçek doksan beş B P M değerinde kullanabiliriz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.